Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. İzleyici kardeşlerimizle birlikte süper bir Bedwars'a başladık. Hadi bakalım, siz de bu arada like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Roblox kanalımızda açıklama kısmında ona da abone olursanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. Hadi bakalım hızlı hızlı yardırıyoruz. Let's go. Böyle koruma, keskinlik falan filan basıyoruz. Siz de ne yapıyorsunuz? Like atıp abone olup bildirimleri açıp bir de Roblox kanalına da abone oluyorsunuz. Yorumlara da takımlı Bedwars mu oynuyorsun? Eşodayım yazıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım, let's go. Yeşiller ufaktan şeye doğru başladı. Rush'a doğru başladı arkadaşlar. <gasps> Sen orayı benden izinsiz mi alıyorsun sen orayı? Benden izinsiz mi alıyorsun sen orayı? Yes. <laughs> Alayım onu. Teşekkür ederim. Maviler de rushlıyor bu arada sarılara doğru. Evet, yeşiller ve maviler aynı anda rushlara başladı arkadaşlar. Biz de hemen gelelim. Oba, yeşiller harbiden tepeden tepeden gelecek. Bir koruyun. Koruyun sadece bir. Sadece bir koruyun. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Ben halledeceğim. Halledeceğim, halledeceğim, halledeceğim. Ben orayı çok güzel bir şekilde halledeceğim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Bir dakika. Şu yukarıdan ben bir iksirleri içeyim. Arkadaşlar tutun orayı. Tutun orayı. Tut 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 tut. Bize geliyor. Sen bize mi saldırıyorsun sen? Sen bize mi saldırıyorsun sen? Niye öyle bize rushladın sen? He? Sen niye bize rushladın sen? Sen. Peki, bir dakika, bu niye dalıyor? Bu niye bana dalıyor? Bu niye bana dalıyor? Bu niye bana dalıyor? Öteki beyaz, beyaz değil, sarı niye bana dalıyor? Wow. Güzeldi. Az kalsın yamuluyorduk arkadaşlar. Gerçekten az kalsın yamuluyorduk ama yamulmadık. Tuttuk bizim base'i. Ondan sonra yardıracağız şimdi. Maviler de gitmiş. Sarılara doğru gideceğiz ama öncelikle şuraları bir almam lazım. Bak sarılar diamondlara git gel yapıyor arkadaşlar. Uyan oğlum hadi geldik. <laughs> Uyanışa bak. Uyan oğlum hadi geldik. Kalk oğlum yerine yat hadi. <laughs> Çok iyi ya. Dur keskinlik basalım şuradan. Egemen kalk oğlum yerine yat hadi. Arkadaşlar sarıya doğru şöyle ufaktan bir operation yapalım. Yapalım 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 yapalım. Hoppa selam. Hoppa selam. Ve geldik buradan. Böyle bir devam edelim kardeşlerim. Let's go. Hop geldik. Geldik, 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 geldik. Sağlamından geldik hem de, öyle böyle değil. Öyle böyle değil. Sağlam geldik kardeşim. Sağlam geldik. İn Roanes, in Roanes, konsantrasyonları sana olsun. Hoppa gitti bunlar. Dalın şimdi. Yes. İşte bu. Roanes'le taktik yaptık. Gel lan buraya. Nerede o? Bana da mı dalacaksın? Lan <laughs> bana da vurdu. Ah lan bana da vurdu oğlum. Hain lan bu. Hain abi. O hepimizi aldı. Lan hain. <laughs> Öldü, tamamdır, gitti. Ay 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 ay. Oh güzel oldu. <laughs> İkinci bölümle kaldığımız yerden devam. Bizim hainler beni fırına beklemediler. Normalde ben kimseyi beklemezdim. <laughs> Bunlar beni beklemedi bu sefer. Hadi bakalım let's go dedik. Siz de bu arada like, abone, bildirim <laughs> muhteşem işte yaparsanız çok sevinirim. Çöpleşmiş Erşen abi diyor. Ya oğlum yaşlandık lan minecraft. Ah lan minecraft lan. <laughs> Evet hadi gidiyorum ben. Buraya endstone tahta artı birazcık da böyle defansif iki tarafı da alacak şekilde bir Diamond Operation'ı. Siz de bu arada like, abone, bildirim. O zaman ne yapıyoruz? Roblox kanalımıza da abone oluyoruz. Roblox kanalı nerede? Açıklama kısmında arkadaşlar. Çok tatlı. Alo alo. Alo yeşil. Bir dakika. Alo yeşil. Yeşil. Alo alo. Bir dakika. Bir şey söylemek istiyorum. Evet sakin kalmanız lazım çünkü. Yeşilcim bize gelirken birazcık sakin kalmanız gerek. Yeşili bu arada bizimkiler alabilir ya. Bizimkiler yeşili alabilir ama ben de böyle bir minik bir operation, tatlı bir operation yapabilirim oraya. Tatlı bir operation istiyorum. Fırını alma bekle geldim. Alma bekle geldim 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 geldim. Zort. Okey çok iyi aldık burayı. Bam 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 bam. Pıt pıt pıt. Yeşil gitti. O zaman ben de başka base operation yapacağım. Ben de başka base operation yapacağım kardeşim. Şuradan bir zıplama. Buradan bir hız. Buradan da bir görünmezlik. Bak şimdi mavi takım vardı ya arkadaşlar. Yok haritadan sileceğiz bak şimdi iyi izleyin. <laughs> Bak şimdi iyi izleyin. Hop. İnin aşağıya dikkatleri size şey olsun. İnin aşağıya şöyle ben de aşağıya doğru buradan. Böyle devam. Şöyle bir geleyim. Buradan bir geleyim. Aldık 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 aldık. Bitti bitti bitti. Spawn olacaklar. Gelin bir kere daha kesiyoruz. Gel gel gel. Hoba bu benim. Benim. Benimkini kesmeyin. O benimki tamamdır. <laughs> Aldım onu. Bu da benim olsun. Bu da benim olsun. Kilimi çalmayın. Aa, çalamadılar zaten. <laughs> O da benim olsun. Hepsi benim. Mustafa mı kaldı bir tek? <laughs> Arkadaşlar aramızda kalsın ama Mustafa'ya hücum. Mustafa'ya hücum. <laughs> Hücum. Mustafa'ya koşun. Abi bir dakika, Mustafa diamondları topluyor. Mustafa gelişiyor. Koşun lan. Vallahi billahi inanılmaz güzel oyunlar oluyor ya. Acayip hızlı oyunlar oluyor. Arkadaşlar çok tatlı. Dediğim gibi gelin siz de canlı yayınlara falan bizimle beraber eğlenin. Buna benzer oyunlar oluyor canlı yayınlarda da işte. Böyle güzel güzel eğleniyoruz hep birlikte. Mustafa geldim, hadi gel PvP yapalım kardeşim. 3, 2, 1. Yedin mi elmanı? Gel. Ah kafam yamuldu. Ah kafam. Ay çöp Mustafa. <laughs> Kaldığımız yerden devam arkadaşlar. Oyunlar tatlı, hızlı ve ponçik ilerliyor. O zaman ben merkeze gidiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım hızlı bir şekilde uçalım merkeze doğru ve bam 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 bam. Lan şey yeşil mide geldi. Yeşil midde alo. Bir kişi hemen bedi kapatsın. Hemen endstone tahta kapatsın. Aa düştü lan.
Düştü galiba. Galiba düştü, bilmiyorum, tam emin değilim. Bakacağız, bir kontrol edeceğiz. Hep beraber yardıracağız. Hey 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 hey. Sakin olmalısın adamım, anlıyor musun beni? Sakin olmalısın adamım. Sakin kalmalısın adamım. Sakin ol adamım. Yes, ikimiz de aynı anda bayıldık ya. Anlatabiliyor muyum sana işte bu mevzuyu? Arkadaşlar ilk hedefimiz yeşil çünkü merkezdeler. Bir kişi merkeze gitsin ve bana yardım etsin. Aa evet, geldiler görmüş olduğunuz gibi. Yün mü kapattık biz? Arkadaşlar endstone tahta demiştim ben. Bizim base'de şöyle bir heal pool'umuz açık olsun. Ne olur ne olmaz, kapışacağız çünkü sonuçta. Evet. Kapatalım burayı bol bol. Birazcık daha böyle bol bol kapatalım. Evet, şöyle yapalım, şöyle yapalım, şöyle yapalım. Sen geliyor musun? Gel gel. Aferin gel. Aferin. Aferin aferin gel gel. Aferin sana. Aferin sana. Sen de mi geliyorsun bize? Gel. Sen de gel. Endstone tahta dedik. Yünle kapatıyoruz bizim bedi. Evet. Endstone'la kapatıyorlar bizimkiler. <laughs> Mükemmel bir işçilik var şu anda bizim bedde. Tamamdır. Sarılar GG. Gerçi sarılar bize hiç gelmeyen bir takımdı da. <laughs> Sarıları niye kırdınız lan? Hadi gidelim. Buradan merkeze gidelim. Yes. Vallahi iyi savunduk ya. Güzel savunduk bizim base'de. Bu ne bitmez bir şeymiş ya. Ben şöyle bir geçeyim. Kanka sen merkeze mi geliyorsun? Gel gel. Yeşil kafayı taktı bize arkadaşlar gerçekten. Hoca bana kafayı taktı ya. Yeşil geliyor, merkezden geliyor. Gel tutalım onu seninle. Hop şöyle sen bir tahtalı köye. Yes. Aa, Mustafa toksikçe konuşuyor. Arkadaşlar bir tane yeşil takım vardı, bilir misiniz? Bir tane yeşil takım vardı. Hala var. Yani hala var arkadaşlar. Şey yapmayın yani. Ben gidiyorum ya merkeze. Ben merkeze gidiyorum. Ben merkeze gidiyorum abi. Koştum merkeze. Tamamdır. Buradan yeşil takıma bir sağlam bir şamar vuralım ya şu yeşil takıma gerçekten. Yani ayıp, çok ayıp. İnanılmaz bir bize karşı geliş serüveni sezdim. İnsene kırmızı. İn de dikkat dağıt hadi. İn dikkat dağıt. İn dikkat dağıt. İn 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 in. Evet kırdım. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Al bakayım al. Al bakayım al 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 al. Sen de al. Sen de al. Hepiniz alın. <laughs> Bedava nasıl olsa. Oh be. Vallahi billahi güzel oldu. Bir dakika, sen miydin lan? Ben de biraz malzemeleri yere atacaktım da. Ya arkadaş bir baktım ki herkes bizim base'de. Ben de dedim ki ne yapayım ne yapayım ne yapayım. Gelin bunları kırayım dedim. Nasıl iyi yettim mi arkadaşlar? Vallahi iyi yettim ya. Hadi gidelim şimdi diğer takıma doğru. Nerede onlar? Mavi.
Mavişler. Onları da bitirelim. Ondan sonra devam edelim. Roblox'la falan filan. Daha ben bir tane daha video çekeceğim arkadaşlar. Artık Erşen abinizin mesaisi iki katına çıktı. Gidiyorum bir de Roblox falan çekiyorum. <laughs> Kim o lan? Aa gördüm. Mavi geçiyor. Aha. Bum. Bum. Ya geçemezsin o tarafa. Lan o ne yapmış? Mahalleden abisini çağırmış bu arada. Hey selamünaleyküm. Mahalleden abini mi çağırdın? Golem abiyi çağırmış. Ah be abim ya. Ah be abim. Enes'e mi dalıyoruz şimdi? Enes'e dalalım hadi gel. Enes'e dalalım. Hoba. Heh, lan tüh düşüyordu tam da. Enes nerede? Enes nerede? Yok mu Enes? Korumaya bastım ben bizim buradan. Enes hadi lan. Neredesin oğlum? Seni arıyoruz. Ya Enes. Aa gördüm gördüm gördüm. Beyzde arkadaşlar. Hücum. <laughs> Yardırın. Koşun. Yey. <laughs> Lan yardım edin yardım edin <laughs> yardım edin yardım edin. <laughs> Boom. 3 part Bed Wars çok güzeldi. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Video biter. Eyvallah.